Sert oyna biraz bakayım, sert oyna.
Köy köy hepsi indiler. Ki bu dağdan, ki bu ovadan. Uzun yıllardan beri e, merak ettiğim ama gelmeyi ilk kez nasip oldu. E, şenliğe katılım sağladık. Şenlik, e, ben bizim Gümüşhane'mizde böyle bir şenlik olduğunu, bu kadar kalabalık bir insan kalabalığı olduğunu ilk kez görüyorum. İnşallah bunu Gümüşhane merkezimizde e, daha popüler hale getirip duyurursak çok daha büyük insanımız için aktivite olabilir. Gümüşhane'miz için yayla kültürü çok gelişmemiş. Buradaki insanların birçoğu diğer illerden geldi. İnşallah biz yayla kültürünü tanıtabilirsek yayla turizmini de ön plana çıkarmış oluruz. Böylelikle yıllardır bahsettiğimiz turizmimizin oturduğumuz yerden değil yaylalarımızdan yapmaya başlarız diye düşünüyorum. Kalabalığın tarif etmemiz mümkün değil. Belki de bir Gümüşhane nüfusu kadar burada bir nüfus var. Ee, müthiş bir şey. Ee, insanların yöresel kıyafetlerini giyip tamamen ona özgü gelmeleri, ona özgü bir şekilde buraya e, akım etmeleri. İnanıyorum ki e, bu kültürü yayarsak biz bunu daha canlandırıp biz bu kültürü daha geniş bir çevreye yayabiliriz.
Tamam gel. Gel. Ha, onu indirmedik mi?
Geleneksel olarak her yıl yapılan, tarihi çok eskilere dayanan bölgemizin en görkemli yayla şenliğinde birlikteyiz. Kadırga Otçu Göçü Yayla Şenliklerinde Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin atını bağladığı, askerleriyle birlikte cuma namazı kıldığı, cuma namazı kılmak için yer yaptığı yerin adı Kadırga. Sevdaların buluştuğu, insanların buluşup kaynaştığı, Otçu Göçü her yayladan obadan çıkan yerin adı Kadırga. İnsanlar doyasıya kültürünü burada yaşarken aynı zamanda stresini atmanın heyecanını yaşıyor. Burası insanların sevgi, kardeşlik, hoşgörü çerçevesinde birbirini kucakladığı, güzel anıların biriktirdiği yerin adı Kadırga. Onun için herkesi davet ediyoruz Kadırga Otçu Şenliklerine. Araba park edecek alanımız yok. Bu yıl oldukça kalabalık. Şu anda otuz kırk bin kişi var. Hala gelmeyen otçularımız var. Yoğun bir katılım olacak. Yani bu sayı altmış bini bulabilecek gibi gözüküyor Kadırga'da. Ülkemizin birliğine, beraberliğine, Kadırga'daki kardeşliğimize vesile olmasını diliyorum.
altmış bir A A Z beş yüz kırk dokuz elli beş.
Sen tamam baş.
Ürünü neredesin? Hoş. Muhakkak ki namaz insanı her türlü kötülüklerden alıkor. Dedikodu yapabiliyoruz. Niye acaba? Namaz niye bizi kötülük? Bütün adabını yerine getirerek kılsan da zekatı vermediğin zaman
Ahmelik otçusu aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle horonun ortasını açabilir miyiz?
on yirmi altı. Aracınızın başına efendim.